Binlerce kişiye yuva olan Adıyaman'ın Örenli Mahallesi'ndeki kalıcı deprem konutlarındaki insan yoğunluğu artınca semt pazarı kuruldu. altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinin hemen ardından temelleri kazılan ve kısa sürede tamamlanan Adıyaman Örenli Mahallesi'ndeki kalıcı deprem konutları yaşam alanı oldu. Semt pazarının kurulmasını büyük bir memnuniyetle karşılayan depremzedeler, Örenli konutlarının eski mahallelerindeki canlılığı yakaladığını ifade etti.
Hizmet, hizmet için buradayız. Bugün ilk günümüz. Ya Allah ya Bismillah dedik, başladık. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Vatandaş çok mutlu. Herkes çok sevinçli. Yani çok iyi oldu diyor buraya pazarın gelmesi.
İyi buldum. Gayet iyi oldu. İhtiyacımız oluyordu zaten. Burada sadece market vardı, pazar yoktu. Manav alışverişimizi yapamıyorduk. İyi oldu bizim için de. Gayet iyi oldu.
Alışverişe çıktık, neler alıyoruz?
İşte ihtiyaçlarımızı alıyoruz. <laughs> Meyvedir, sebzedir. Yani çarşıya, ileride köşede bir manav var oradan. Buraya bir manav geliyordu. O da son bir aydır falan geliyordu. Markette ne bulabilirsek o şekilde.
Yani şimdi çeşit de arttı.
Tabii tabii çeşit arttı.
Buraya geldin.
Güzel buldum. Pazar iyi. Merkeze uzak olduğu için gidemiyorduk. Bura bizim için daha iyi oldu.
Yani memnun musunuz?
Alışveriş, evet alışveriş iyi. Fiyatlar normal. Sıkıntı yok.
Daha önce ne yapıyordunuz peki?
Yani merkeze iniyorduk. Bazen gidemiyorduk. Hava şart, motorlu olduğu için hava şartları zor olduğu zaman gidemiyorduk.
Hı hı.
Bazen bakkala gidiyorduk, marketlere gidiyorduk.
Şimdi çeşit de arttı.
Evet, çeşit arttı. Devamını dileriz inşallah. Her cumartesi günü burada olur inşallah.